Bugün yanında Zeakli kardeşim var ve bir sik bilmediğim mod olan <laughs> bir sik bilmediğim mod olan Skyblock oynayacağız.
Yeah.
Baba amına kodum. Abi tek blok çok sarıyor beni, patlıyoruz yani, çok fena bir şey.
Ama tek blok bak tek. Bir tane var.
Abi hiçbir sik bilmiyorum mesela yani. Abi bak odunları çevireyim, onu biliyorum. Bir tane crafting table yaptım.
Bende kazma var.
Var mı? Amına koyayım, söylesen yapmasın.
Aha sandık.
Ne verdi?
Sen crafting table yapsana.
Yaptım bir... Ya senin ben amına koyayım ya.
Ananı.
Ne yapıyorsun? Sen de düştün ya.
Ya.
Ya abi biz <laughs> yapamıyoruz bu işi. Al crafting table nereye şöyle koydum ben ha.
Dur hatta şunu tarafını şöyle çevireceğim ben.
Çok da güzel yere koydum. Abi hiç sevmiyorum Skyblock biliyor musun ya? Nefret ediyorum ama olsun, yine de bir farklılık olsun. Çok seviyorum aslında, şaka yaptım.
Hatta al lan al bak sen biliyorsun. Al git şu anahtarı bir şeyler aç.
Oo, warp kasalar mı? Ne oluyor burada? Nasıl oluyor? Spam yazsam spamda gördüm.
Warp kasalar yok bunda ya.
Spam yazdım, dur bakayım. Evet beyler, content geldi. Yeni content'e biz kasa açalım, hadi bakalım. Çok fena bir video. Abi.
Onları hatta biriktirek bir süre.
Bana bin beş yüz lira gelmişti açtığımda. Şunu açtım, bakalım ne gelecek.
Sende şu an bin beş yüz lira var mı?
Var var. Ne veriyor bilmiyorum ama bin beş yüz lira ne işe yarıyor. Ya.
Kanka ada geliştir yapsana.
Amına koyayım. Bana bir beş yüz lira daha geldi. Hop geldim ben adama.
Tamam ne güzel. Oha lan ananı korktum ya.
Geldim ben. Oğlum adam madene girmiş. Ne yapacağım ben şimdi?
Al bunu.
Al işte amelelik yaptırıyor. Bak video çekiyoruz burada. Oğlum bu böyle kırılmıyor ki. Kızıltaş kırılmaz ki böyle.
Demirin var mı?
Yo. Satın alabiliyoruz mu lan?
O zaman bunu açacağız.
Slash market var. Yok, market yok. Slash ah falan var mı?
Ah var mı? Ah da yok.
O da yok.
Ee, shop.
Dük. Yok, o da yok.
Spawn'a gideyim ben bir. Oğlum yetkili de yok sunucuda.
Amına koyayım, buraları kırpacağım mesela ben şimdi yarak gibi. iki bin yüz lirayı ne yapabilirim?
Bence kırpma. Hiç de gerek yok.
iki bin yüz lirayı ben ne yapabilirim mesela kanka?
Bu kim oğlum?
Abi hiçbir şey bilmiyorum amına koyayım ya.
Lahmacun. Kanka bak şey at. Chat'e atıyorum bak mesajı.
Heh. Yani böyle tan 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 oynayacağım böyle bak. Ada geliştir at.
Attım bak chat'e.
Oğlum direkt söylesene amına koyayım. Tamam, sadece bu kadar mı?
Olsun. Böyle daha havalı.
Oo, bunlar ne?
Kanka orada ada sınırını geliştir var. Onu yapsana.
Ada limiti, ada sınırı açılabilir. Aç. Açtım.
Aferin.
<laughs> Açtım Yiğit, gel.
Oğlum madenci ha. Demir var mı sende abi? Var. Ne kadar? yüz elli lira. Almam.
Atayım mı sana?
Ananı yanlışlıkla aldım.
<laughs> Amına koyayım. Kaç tane?
Bir. Oğlum taş var mı?
Amına koyayım ben seni.
Taş versene. Taş versene.
Al. Amına koy.
Allah kahretsin cimri.
Onu, onu da alamıyor ya.
Veremiyor da. Oğlum bir tane mi var? Ya bunu kırat ya.
Başka taşım yok. Elmas gelecek şimdi, göreceksin amına koyayım. Lapis geldi. Lapis gelir abi, o iyi.
Çakması geldi.
Odun mu?
Taş lazım baba, taş taş.
Oo demir. Bak bu iyi. Oo ikinci demir. Tamam abi okey şu an. üç de geldi amına koyayım. Chest. Oo gül verdi.
Oy! Bak. Bak bak bak.
Sen ne diyorsun ya? Ama senin çiçeğini de amına korum. Senin çiçeğini de attım bile.
Hayır.
<laughs> Yarray. Amına koyayım.
Fırın yapsana ya.
Ne diyorsun ya?
Fırın fırın.
İki tane taş da mı fırın yapayım kanka? Üç oldu. Dört oldu. Beş oldu. Altı oldu. Başka olmadı. Var mı sende başka?
Yok.
Ya amele gibiyiz var ya. Nasıl gelişecek? Hep bunları spamlamayacak bize herhalde.
Ya bunu biz sürekli kıl...
O ne oğlum?
Aa!
At. Ne yapacağım bunu? Git amına koyayım ya.
Hayır hayır atma. Oğlum niye attın?
<laughs> Niye?
Oğlum onlar çok nadir geliyor.
Oğlum söylesene amına koyayım bana.
Sen söylemeye vakiti bıraktın. İki tane vurdun hemen hayvana.
Ne yapacak bir şey yok. Yine gelir birazdan ya.
Allah kahretsin seni.
A- Allah kahretsin dostum seni.
Cani. Kendini sanki S M P oynuyorsun. Oğlum şunu kırsana.
Sen sevilmeyi hak etmiyorsun dostum.
Şunu kırsana. Şunu kırsana.
Taş ha.
Heh. Al şunu da.
Abi bir tane verdi ya. Şaka gibi.
Hayır hayır bunu da al. Git yap fırını.
Ha. Tamam. Çok iyi.
Oğlum bende niye altın külçesi var ya?
Bir tane de kömürümüz var Yiğit. O domuz işe yarıyor muydu? Şimdi orada kaldı benim aklım. Şuraya taş atayım abi, lazım olur. Şunu da at, şunu da at.
Abi ben bunu ben bunu ben bunu alırım böyle yaparım.
Bak, bak, <laughs> Adamın morali bozuldu.
Bunu kırsana sen yine.
Oğlum biz demir set falan mı çekeceğiz? Niye bu kadar çok demir var?
Bak bak.
Hayda, ne diyorsun ya?
Sen şey yapsana ya. Bunların altını toprak yapmayalım. Toprak birazcık değerli burada da. Oğlum niye böyle bir şey yaptın sen? Neyse.
Ya kanka.
Dur. Heh.
Aklıma ne geldi şu an biliyor musun?
Ne?
Biz bir tane sunucuda oynuyorduk. O sunucuda zümrüt kasınca değişik bir şeyler oluyordu. Çok özledim lan o anı. Çok istiyorum şu.
Zümrüt kasınca çok değişik bir şeyler oluyordu. Hangi sunucu lan o?
Ya zümrüt zümrüt bloğu vardı kanka.
Ne diyorsun oğlum ya?
Ya kanka Al- Alzheimer'lık yapma şimdi bana. Zümrüt bloğunu kazınca sana anahtar veriyordu bir sunucu. Yine Skyblock'tu.
Ha hatırladım lan.
Oğlum o çok amına koy.
Ananı
<laughs> Yarrak. Amına aha! Amına koyayım ben de düştüm. Ya sikeyim böyle örümceği birader. Çok yalan tepki verdim orada biraz önce. Buraya sen niye tahta kazma koydun mesela?
pişsin.
Pissin mi? Kılıç mı yapsam acaba ne abi?
Ya yüzsüzlük yapma.
Ne oldu oğlum, saldırırız işte. E ne oldu şimdi? Bak bu kadar ilerledik, ne oldu?
Ee,
Ne yapacağız mesela şimdi?
göt oldu.
Harbi Skyblock daha ne yapacağız mesela? Böyle gidiyoruz.
Kanka bu böyle gidecek işte. Amaç adanı geliştirmek.
Ha, amaç adalı geliştirmek.
Adan duymasın.
Adalı duymasın ha. Aa bak buna vurmayacağım.
Anam. Bak bunu atma.
Bu vurmayacağım.
Bunu atma.
Bu çok tatlı geldi bana. Deyip amına koyayım diyor. Yo, yo. Çok tatlı bu abi.
Hayır.
Sıfata baksana. Şuna baksana. Aklıma benim videodaki koyun geldi. Amına koyayım seni. <laughs> Abi çok ciddi bir şey anlatıyordum bir de ya. <laughs> Allah Allah.
Neyse düşmesin şimdi. Çit çit çit. Ee...
Çit çit çit.
Gülüm sen takıl düşme ama.
Gulum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ne alaka mesela bir anda geldi.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft.
Minecraft'ta gelen yiyiz. Ya amına koyayım çorba ettim ya. Bir espri yapacaktım yapamadım.
Aha.
Oo. Sütçü geldi.
Reis çekilsene ya.
Ya çekilsene deyip hayvanı içeceksin.
Düşme. Oğlum.
Oğlum. Amına koy. Vallahi yanlışlıkla vurdum.
Hayır hayır.
Allah çarpsın yanlışlıkla vurdum. Sakin ol tamam sakin ol. Küstüler lan. Aa barıştılar. Tamam tamam bir şey yok. Sen niye bir durdun ya?
Yiğit Baba Pro. Ziyakli Baba Pro.
Ee,
Çok edit var ya.
hmm,
Çok edit ya.
çok zor ya.
Çok edit ya. Bu ne kanka? Heh.
Arena falan var mı la?
Aa, varsa sabah akşam dövüşürüm. Yok. Soralım. Arena var mı? Buradaki adamlar da kimseyi umursamaz ki. Oğlum adam bir milyon bir şey yapmış orada. Aa, tavuk verdi.
Aha tavuk.
Ya.
Ananı.
Ya <laughs> amına koyayım, sen niye vuruyorsun bu hayvana ya? Abi hay bir de bana diyor hayvan katili diye.
Aa, ben istemeden vurdum.
Ne bu? Bak işte. Ya.
Papatyamı çalmıştın sen.
Aa dur, huş fidanı kalsın, bunlar bir işe yarıyordu.
Sana vermeyeceğim.
Atmayalım.
Aha ben burada ağaç üretimine giriyorum.
Gir gir. Abi şu bir cevaplasana.
Toprak versene bana.
Oo, ne kadar istiyorsun al.
Toprak değil tahta tahta.
O şeyde vardı da dur al buradan da.
Bana gelmedi oğlum yine sana gitti.
Abi ne beceriksiz adamsın sen ya, al şunu.
Veremiyorsun ki cimri. Oğlum yine gelmedi.
Kanka oha ama artık. Benden çıktı. Nasıl gelmedi? Yere mi düştü?
Ya senin ben kafanı.
Ya kanka bu adam boklu nerede yazmış? Bak senin için söylüyor bu lafı. Sen niye alamadın ki onu amına koyayım ya?
Bokunu. <laughs>
Bak adam ne güzel yazmıştı. Aha, şu chat'e baksana. Baba Master'ın yazdığına baksana. Bu adam haydi ben amına koyayım.
Ne yazmış? Baba Master.
O ya, evet Zeyakli Bey.
Tony'cim ya.
Kapanışı sen yap. Sana bıraktım. altı dur yedi bin izlen yedi bin amına koy yedi bin görüntülenmesi olan kanalın kapanışını sen yapacaksın abi. Çok da güzel bir gurur yani bu.
Bir saniye. Abone olmayanın anasını.